6 Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta iş yeri ağır hasar gören fırıncı Mustafa Birgül, aralarında kendi çalışanlarında bulunduğu 7 gönüllüyle İstanbul Beyoğlu Belediyesi Yardım Koordinasyon Merkezi'ndeki fırında afetzedeler için ekmek üretiyor.
Bizim şeyde pazarda buraya 3 tane aksu var.
12 Şubat ilçesinde ekmek fırını işleten Mustafa Birgül'ün iş yeri depremde ağır hasar gördü. Depremin ardından ailesini Muğla'da akrabalarının yanına yerleştiren Birgül, memleketi Kahramanmaraş'a geri döndü.
İş yerine geldiğimizde işte yani birer bardak bir çay içip ondan sonra işe devam edecektik biz. Hatta iki tane de elemanım vardı, bir tane de yanımda. Bununla birlikte saat 4.17'de yakalandık. Kendimizi dışarıya zor attık o anda, zaten her taraftan böyle duvarlar, enerjilerin o panoları falan hepsi düşüyordu. Küçük bir kıyamet kopuyor. Yani kıyamet kopuyor artık, bir şey yok. Hiç öyle bir şeyle rastlamamışız, şey yapmamışız. Çocuklar bağırıyor, herkes sokağa indi olduğu şekil. Yani Allah bir daha göstermesin, kimseye göstermesin onu.
Abi şu pideyi halletsene.
Birçok yerde iş teklifi almasına rağmen doğup büyüdüğü toprakları terk etmeyen Birgül, fırınındaki bazı çalışanlarıyla depremzedeler için gönüllü olarak ekmek üretiyor.
Fırınımız ağır hasarlı, yani yıkılacak. Evimiz de aynı şekilde ağır hasarlı. Şu an burada da Beyoğlu Belediyesi'nde gönüllü olarak çalışıyoruz. Yani bir nebze olsun halkımıza şey yapabilmek için, yardımcı olabilmek için. Ancak elimizden burası geliyor. Her taraftan çağırdılar bizi. Arkadaşlarımız olsun, ailemiz, eşimiz, dostumuz olsun her taraftan çağırdılar. Yani bu şekilde bırakıp da gitmek bize yanlıştı. Biz dedik bu şekilde hiç olmazsa yardımcı olalım.
Gözlerim parladı ya.